Anneciğim, sen bugün avokado mu yiyeceksin? Sen az önce yedin iki kaşık. Sevdi. Ham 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 ham. Ham ham. Aferin benim oğluma ya. Benim oğlum artık avokadoyu da seviyor. Benim oğlum artık her şeyi seviyor. Aa, ham ham. Aferin benim güzel pasaklı oğluma. Sen pasaklı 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 kukuli mi oldun? Sen pasaklı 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 kukuli mi oldun? Tabağımızı bitirmesek de olur. Doydun çünkü bu bizim ikinci tabağımız. Gulu gulu. Aferin benim oğluma. Su, sucu, sucu, sucukçu geldi. Sucukçu geldi. Aferin benim aşkıma. Biraz dik duralım mı? Dik duralım. Dik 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 dik. Aferin benim tontonuma. Ya benim oğlum. Hadi karpuz adam nerede? Hadi karpuz adam nerede? Aferin benim oğluma. Evet. Avokadolu kefir. Yaşasın. Ne kadar besleyici bir şey biliyor musun bu? Çok